Merhaba. Bu videomuzda eğer topla ve çoklu eğer topla fonksiyonlarını anlatmaya çalışacağız. Bu amaçla gerekli örnek dosyayı video açıklamasındaki linkten indirebilirsiniz. Burada e, çeşitli ürün kodları ve ürünler ve markaları, kategorileri, birimleri, K D V oranları, fiyatları bulunmakta. Biz bunlara çeşitli adetler ve toplam e, fiyat hesaplayan iki formül yazacağız. Adetleri rastgele oluşturabilmek için rastgele formülü kullanacağız. Burada alt değer ve üst değeri vermeniz gerekiyor. Diyelim ki beş ile yirmi beş arasında olsun. Bunu çift tıklayıp aşağı kadar indirdiğinizde e, size rastgele sayılar üretecektir beş ile yirmi beş arasında. Şurada da ürün fiyatıyla adedi çarpıp buna K D V oranını eklemeniz gerekiyor. bir artı e, K D V oranı bölü yüz diyerek K D V'li toplamı bulma şansımız oluyor. yüzde sekiz K D V on beş çarpı iki otuz, yüzde sekiz ekleyerek de buna otuz iki nokta kırk olarak hesaplı. Burada e, rastgele her hesaplama, her işlemde hesaplama yapıyor. Bu amaçla isterseniz burayı seçip kontrol C, sağ klik, e, değerleri yapıştır diyerek değerleri sabitleyebilirsiniz. Şu anda elimizde çeşitli kategorilerde, çeşitli markalarda satılan ürünler var. Bunların toplamını bulmaya çalışıyoruz. Bu amaçla şuradaki iki kategorimizi alalım. Şuraya yapıştıralım. Buradaki yinelenen değerleri ortadan kaldıralım. Şu anda üç kategorimiz var. Bu kategorilerde ne kadar satış olmuş bunu bulmaya çalışacağız. Bu amaçla e-toplayı kullanıyoruz. E-topla'da aralığımız, yani buradaki kategorileri arayacağımız aralığımız şurası. Ölçütümüz buradaki kategoride neyi arıyoruz? Atıştırmalık değerini arıyoruz. Bulduğumuzda nereyi toplamasını istiyoruz? Burayı toplamasını istiyoruz. Görmüş olduğunuz gibi bin üç yüz yedi liralık atıştırmalık, yedi bin beş yüz otuz iki liralık e, temel gıda ve üç bin yedi yüz altmış dört liralık temizlik malzemesinin kategorisel anlamda satıldığını görebiliyoruz. Peki bunu e, birden fazla kategori için yapmamız gerektiği zaman, birden fazla koşulla yapmamız gerektiği zaman ne yapacağız? Mesela şurada da markalar alalım. Şuraya yapıştıralım. Buradaki yinelenen değerleri kaldıralım. Kaldırdıktan sonra hatta şöyle yapalım, daha rahat olur gibi geliyor. Bunları buraya aldık. Bunları da kontrol X dedik. Şuraya devrik yapıştıracağız.
Kopyala yapıştır dedik. Ve buraya bunları da bu şekilde aldık. Aldıktan sonra çoklu eğer toplayla buradaki toplumları, toplamaları almak istiyoruz. Atıştırmalıkta kekçi gıdanın ne kadar, temel gıdada ne kadar gibi toplamları almak istiyoruz. Bu amaçla çoklu eğer topla, e, aralık toplamı ölçüt, ölçüt bir diyor. Aralık toplamımız burası. Ölçüt aralığımız burası. Birinci ölçütümüz. Ve burada karşılaştıracağımız değer bu. Peki ikinci ölçüt aralığımız neresi? İkinci ölçüt aralığımız da burası. Ve burada neyi arayacağız? Burada da kekçi gıdayı arayacağız. Ve bize atıştırmalık kategorisinde kekçi gıdanın seksen altı liralık satışı olduğunu bulacak. Burada sabitlenmesi gereken bir takım değerler olabilir. Bu amaçla şunu aşağı doğru çektiğimizde zaten görülecektir. Yağcı gıdada herhangi bir değer göremiyoruz. Görememe nedenimiz, bakın şurada atıştırmalık olması gereken yer alt tarafa kaymış. Onu sabitlememiz gerekiyor. Bu amaçla, bu amaçla şuradaki L dokuzu F dörtte sabitliyoruz. Fakat yan tarafa doğru kaydırdığımızda bunun M dokuz olması da gerekiyor. Dolayısıyla dokuzu sabit, sütunu sabit olmayacak şekilde ayarlıyoruz. Geldiğimizde bakın değerlerin geldiğini görüyoruz. Buradaki değerlerde bir sorun var mı? Kontrol edelim. Bir sorun gözükmüyor. Bunları yana doğru da çekelim. Burada da dikkat ediyorsanız bakın e, kekçi gıdayı araması gereken seksen altı nokta dördü arıyor. Demek ki kekçi gıdanın olmuş olduğu K on hücresini de F dörtte sabitlemem gerekiyor. Burada da satır numaralarının artacağını, sütunun sabit kalması gerektiğini görüyorum. Ve burada dolar K ile sütunu sabitleyip on önünde dolar bırakmayarak satırın aşağı doğru artmasını sağlıyorum. Buradaki değerlerim yine gelmedi. Şuradaki değerler neden hesaplamadı? Evet, burada da sütunların kaydını görüyoruz. Buradaki sütun kaymalarını da engelleyebilmek adına sütunları da sabitliyoruz. Yani e, hangi sütunlar? C, D ve I sütunlarını da yine sabitliyoruz. F dört, F dört ve F dört. Şimdi bir daha formüllerimizi yana doğru alalım. Görmüş olduğunuz gibi her kategoride ve her markaya ait olarak satışları görme şansımız artık var.